Kısmetsiz yavrum benim. Babasız büyüyünce entel olmuş. Allah'ım ben nasıl telafi edeceğim bunu ya?
Babacığım, bende ufak bardak yokmuş. Büyük bardak sana uyar mı?
Neyse idare edeceğiz artık yavrum. Ne diyeceksin? Demek tek başına yaşıyorsun ha?
Ya hayat şartları işte.
Yani. Ama boş ver yani. Aslında iyi bir şey. Boş ver. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Hayat ne garip değil mi Ömerciğim? Yani. Kocaman olmuşsun ya. <laughs> Benim kadar ellerim var ha. Bakayım şöyle. Pide küreği gibi bak. Maşallah, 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 maşallah. Hemen hemen aynı giyiyoruz. Ha? Biraz üstten zayıfsın.
Aynen.
Altı aynı.
Tarzımız aynı.
Tabii, tabii, tabii. Allah'ın işini görüyor musun? Hep bir oğlum olsun istiyordum. Meğerse oğlum varmış da ben farkında değilim. Bugün sinirlerimi biraz şey oldum yani. İnsan bazen şey olma ama artık neyse artık şeyiz yani. Birbirimizi bulduk.
Al işte biliyordum. Allah'ım Allah'ım. Boyun posun devrilsin değil mi Kubat senin? Ay bu bana yapılır mı ya? Bu bana yapılır mı? Ay bakayım. Yok yok anacığım bir şey de benzemiyor kız. Her şeye katlanırım ama aldatılmaya asla ve katiyen katlanamam yani. Daş.
Ayarlarız vallahi çok kolay. Hepsini ayarlarız. Koş lan koş kalk git iki tane daha çay getir bize. Çabuk.
Tamam tamam.
Bekletme Nergis Hanım'ı. Mal mal bakma.
Vallahi seni krem peynir gibi ezeceğim. Sürüm sürüm süründüreceğim seni.
Aa Nihale yenge. Senin ne işin var burada arkadaşım? O saç ne öyle?
Sus! Sus sen karışma bu işe, geberteceğim o herifi, geberteceğim böyle.
Sakin ol. Be cool, okay?
Oh yeah.
Okay. Bildiğin gibi değil.
Nasıl bildiğim gibi değil. Daşı kafasında yiyecek vallahi.
Anlatacağım ama aramızda kalsın.
Anlat bakayım gel gel.
Sen gel, sen gel.
Ben mi geleyim?
Sen gel.
Görmesin.
Ölmez, ölmez. Çok komik yalnız. Duyduğunda çok güleceksin yani.
Vallahi yersin daşı sen de kafana.
Yok lan sandalyeden düşüyor öyle bir şey yani.
Ha iyi tamam anlat bakayım. Ne biçim anlatış ha?
Öyle Allah Allah belamı versin.
Harbi mi diyorsun?
Boş ver, olan olmuş. Bundan sonra artık seni başıboş sahipsiz bırakmayacağım.
Yani olan oldu artık.
Olan oldu yani. Artık ne yapmamız lazım? Böyle böyle giderken ne oluyor? Geldik, gelecek, gelecek, geleceğe bakmak lazım.
Geleceği mi?
Merak etme Ömerciğim. Bundan sonra bir baban olarak arkandayım. Her ne kadar da geç bulsam seni, şu anda kazanmış durumdayım. Artık sen sigara mı içiyorsun lan?
Yok baba, yani pasif içici derler ya hani. İçmiyorum.
Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bak sinirlenmek istemiyorum Ömer. Sinirlenmek istemiyorum Ömer. Bak benim tahammül edemediğim tek şey sigaradır. Ne yapıyoruz? Spora başlıyoruz bundan sonra. Spor. Hayatımızda bir tek spor olacak. Anlatabiliyor muyum? Fener'in maçlarına gidiyoruz. Zımba gibi oluyoruz. Lay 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 lay. Böyle lay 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 lay. Yüklen yüklen yüklen.
Lay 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 lay.
Yüklen daha lay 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 lay. Eller kollar da hareketler falan. Hadi hadi hadi.
Lay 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 lay.
Sarı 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 lacivert.
Sarı. Lacivert.
En büyük.
Fener.
Fener Fener lay lay lay. Yüklen yüklen yüklen.
Lay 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 lay.
Sigara yok.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.